Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çünkü bugün yeni bir misafirim var yanımda. Gördünüz mü? Çok tatlı bir kurbağa. Merhaba arkadaşım. Hoş geldin öncelikle. Bize kendini tanıtmak ister misin? Arkadaşlarımız seni tanısın.
Benim adım Kueto. Ben ukulele çalan bir kurbağayım. Ben biraz yaşlıyım arkadaşlar. O yüzden ukuleleyi biraz sakin ve sessiz çalıyorum. Bu yüzden ismim de Kueto, yani sakin anlamına geliyor.
Aa, Kueto'ymuş yeni gelen arkadaşımızın ismi. Anlamı da sessizlik ve sakinlik demekmiş. Kueto, yaşının fazla olmasını hiç kafaya takma. Biraz yaşlıyım artık ukulele öğrenemem diye de sakın üzülme. Çünkü biliyor musun, enstrüman her yaşta öğrenilebilir. Hem de ukuleleyi öğrenmek çok daha güzel ve çok daha keyifli. Çünkü çalması diğer müzik aletlerine göre biraz daha kolay. O zaman Kueto'yu da tanıdığımıza göre yeni dersimize başlayalım mı arkadaşlar? Kueto, hazır mısın?
Hazırım. Hadi dersimize başlayalım.
O zaman üçten geriye saymanı istiyorum Kueto, tamam mı?
Tamam. üç, iki, bir ve dersimiz başlasın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni bir akor öğreteceğim. Ukulele'de yeni bir akor. Hazır mısın Kueto? Bugünkü öğreneceğimiz akorun adı La minör. Gördüğünüz gibi büyük A ve küçük M ile yazılıyor. Şimdi bu harfleri sizlere yavaş yavaş öğretmek istiyorum. A harfi gördüğümüz zaman La notasını hatırlayacağız. Ve bu A harfinin yanında küçük bir M harfi görürseniz de bu akorumuz minör akoru olmuş oluyor. Yani büyük A küçük M harfiyle yazılan A M akorumuz La minör. Minör demek küçük anlamına gelir ve daha hüzünlü veya çok fazla neşeli olmayan parçalarda kullanılır diyebiliriz. La minör akoru da gördüğünüz gibi biraz daha hüzünlü bir akor gibi. Ama bir önceki derste ne öğrenmiştik? Do majör yani C. Ya gördünüz mü? C akoru da do majör oluyor. E, majör akorlar da daha canlı, daha neşeli şarkılarda kullanılıyordu. Do majör neşeli, la minör hüzünlü.
Quieto, seninle benim ukulelem neredeyse aynı, farkında mısın?
Evet, farkındayım. Zaten seninkine benzer almak istedim.
<laughs> Çok iyi yaptın. Hadi, hadi bakalım şimdi la minörü öğrenelim. Her zamanki gibi ukulelemizi karnımıza yapıştırdık. Ben oturarak çalıyorum. Sağ elimizle ukulelemizi kavradık. Sol el avuç içimiz dışarıyı gösterdi. Ve ukulelemizin klavyesi biraz yukarıdaydı değil mi arkadaşlar? Şuradan destek olacağım. Şimdi bu sefer sol el orta parmağımızı kullanacağız. Hadi bakalım Quieto. Ben söylüyorum, sen parmaklarını yerleştiriyorsun. Sol el orta parmağımız. Ukulelemizin ikinci perdesi ve dördüncü teline iyice bastırıyor. Ve la minör akoru bu kadar. Sol el orta parmağımız ukulelede ikinci perde dördüncü tele bastırıyor ve sağ elimizle daha önce öğrenmiş olduğumuz tarama ritmini çalabiliriz. Ve karşınızda la minör yani A M. Evet, la minör akorunu öğrendik. Dersimiz bu kadar Quieto.
Dersimiz ne kadar da kısa sürdü. Çok çabuk geçti. Hiçbir şey anlamadım doğrusu.
Evet Quieto, dersimiz kısa sürdü çünkü tüm bilgileri sizlere hızlı hızlı, çabuk çabuk vermek istemiyorum. Her öğrendiğiniz akor, her öğrendiğiniz ritim iyice otursun, iyice öğrenin diye tüm derslerimi kısa tutuyorum. Ve gelelim bu haftaki ödevinize. Quieto, iyi dinle ve not al. Bugün öğrenmiş olduğumuz la minör akorunu her gün en az on dakika daha önceki derslerde öğrenmiş olduğumuz sağ el işaret parmağımızla çaldığımız tarama ritmimizle çalacağız. Sadece bu. Lütfen sizlere verdiğim ödev dışında başka bir ödev yapmayın. bir, iki, üç, dört. İn. İn. Evet, ödevimiz sadece bu. Az gelmesin. Çünkü ilk başlarda sol elimizin parmakları, yani akor bastığımız elimizin parmakları çok acıyacak. Özellikle ilk haftalar bu acıya alışmanız için bol bol çalışmanız gerekiyor. Benim parmaklarım acıdı, artık çalışmak istemiyorum derseniz bu acı hiçbir zaman geçmeyecek. Ne zaman ki bir hafta on gün düzenli çalıştınız, sol el parmak uçlarınızda kalın kalın nasırlar olacak ve o nasırlar ne biliyor musunuz? Sizleri gerçek bir sanatçı yapacak. O nasırlar sayesinde akor bastığımız parmaklarımız acımayacak. Ve işte bunun için en önemli ihtiyacımız her gün düzenli bir şekilde en az on on beş dakika çalışmak. Sizlere güveniyorum. Quieto, sana da güveniyorum. Sen de çalış lütfen.
Söz veriyorum ben de çok çalışacağım. Her gün düzenli on beş dakika ukulele çalacağım.
Anlaştık o zaman. Canım arkadaşlarım, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Notaların Rengi kanalına abone olursanız, yorum yaparsanız, bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, mutlu olun, sağlıklı olun ve hoşça kalın. <laughs>